Kızını buldum Nizam amca.
Abi.
Esahtan mı? Kızımı buldun mu Barbaros?
Buldum.
Yani sen benim kızımı gördün mü? Dünya gözüyle gördün mü kızımı?
Gördüm. Gördüm Nizam amca. Seni de götüreceğim kızını. Ama bir şartım var.
Şart mı? Ne şart? Neymiş o şart? Şartın her neyse kabulüm Barbaros. Ne istersen iste. Kabulüm. Yeter ki kızıma kavuşam.
Tamam Nizam amca. Şartı da konuşuruz. Ama burada değil. Gelin benimle. Nizam amca, odana geçelim mi? Haydi. Hadi geçin geçin çabuk. Hacer ağam, sen Nizam amca için birkaç günlük eşya al ama çabuk ol.
Barbaros ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Nizam amca her şeyi anlatacağım sana, her şeyi. Ama şimdi sen yanına tıraş takımını almak istersin değil mi? Hani kızınla karşılaşınca sakalların yanağını bile incitmeyecekti, öyle demiştin.
Tamam, tamam.
Barbaros ne oluyor?
Hacer ağam, çanta nerede söyle, ben hazırlayayım, sen Hüma'yı kaldır hadi.
Beni her şeyi anlatmasan hiçbir şey hazırlamam. Çabuk anlat.
Nermin öldürüldü. Sessiz. Bak, bağırmayacaksın, elimi indireceğim. Tamam mı? Sakin ol.
Kim? Yoksa
Elimizde bir kanıt yok. Ama Menderes gibi duruyor. Hacer ağam. Hacer ağam. Hacer ağam. Hacer ağam şimdi olmaz. Bak şimdi olmaz. Şimdi toparlanman lazım. Ayakta olman lazım. Benim Hacer ağama ihtiyacım var. Bak sizi buradan götüreceğim. Çünkü Menderes daha ne kadar ileriye gider bilmiyorum. Senin bildiklerini öğrendiğinde sana kıyar mı onu da bilmiyorum.
Barbaros. Ben onun abasıyım.
Bak Nermin ifade verecek diye onu öldürttü. Böyle bir adamın kardeş sevgisine güvenemeyiz, inanamayız. Hem Hüma'dan Gülayşe'nin yerini öğrenebilir.
Şimdi, peki şimdi ne? Ne olacak?
Bak bu planlı bir polis operasyonu. Tıkır tıkır işleyecek, her şey planlandı. Tamam.
Ha.
Sen de Nizam amcaya güç vereceksin, yanında olacaksın. Tamam mı? Hadi.
Tamam. Ben Hüma'yı alayım.
Tamam. Hacer ağam. Çabuk olun. Gün doğmadan çıkalım.
Tamam.